Selamlar. Burası Abeslang. Bugün karanlıklardan değil, aydınlığın bıraktığı izlerden konuşacağız. Evet, tahmin edersiniz. Gölgelerden konuşacağız. Hani yazın sonlarına doğru ansızın bir Eylül gölgesi düşer ya üzerimize. İşte o gölgede dinlenirken kışlıklarımızı dolaptan çıkarma planı, kırıldıklarımızı kalbimizden çıkarma planı düşer ya aklımıza. İnsan bunu başarırsa kışa hazırdır. Üşümekten korkmaz, yalnızlıktan usanmaz. İşte bugün, bu bölümde, Eylül'ün gölgesinde oturup üşümemek için üzerimize bir hırka alacağız. Bilmiyorum, hiç duymuş muydunuz ya da okumuş muydunuz Ferit Edgü'yü? Atları çok seven bir adamın hikayesini anlatıyor. Kambur, yoksul bir arabacı adam. Anasız babasız büyümüş. Dünyada kimsesi yok. En büyük varlığı atları. En büyük sevgisi de onlara. Geceyi evde değil, ahırda atlarıyla geçirmeyi tercih ediyor. Kalbi öylesine sevgi dolu ki sadece atlarını değil, insanları ve yaşayan her şeyi seviyor. Ama yine de yapayalnız. Yalnızlığını bazen tek dostu olan atların sıcak nefesiyle paylaşıyor. Siz bir yalnızlığı ahırda atlarla paylaşmanın ne demek olduğunu bilebilir misiniz? Kimse bunu bilemez. İşte Çakır böyledir. Karanlıkta atların ışıltılı soluklarıyla paylaşır yalnızlığını. Ve Çakır o kadar çok yalnızdır ki onun hiç fotoğrafı olmamıştır. Siz yalnızlığın fotoğrafını çekebilir misiniz? Ben çektim. Profilime bakabilirsiniz. Ferit Edgü de çekti. Yalnızlığı piksel piksel değil, kelime kelime işledi kalbimize.
Her kelimede farklı bir kare. Her karede farklı bir köşedeki yalnızlığı anlattı. Yalnızlığı köşe bucak yaşattı bize. Bir fotoğraftan bahsetti. Çakır'ın son anlarından. Ve ölüme bir soru yöneltti. Benimki gibi bir yaşamın üzerinde senin ne hakkın var ey ölüm? İşte yalnız yaşayanların son sözlerini bize böyle anlattı. Peki hikaye burada bitti mi? Yalnızlık son buldu mu? Kim bilir? Son bulması için belki de hikayeyi okumak gerekir. Günümüzde hikaye yazan kaldı mı? Yoksa hikayeler artık tek parmakla geçilip gidiliyor mu? Monologlar diyalogsuz görüntülere dönüşüyor mu? Yazdığımız cümlelerin aslında okunmadığı için eksik kaldığının farkında mıyız? Neyse. Zaten ne yazan kaldı, ne okuyan. Görüp geçen çok. Peki ya yaşayan? Yaşayan yok. Burası Abeslang. Yazılmayanları değil, dilden kaleme, dilden dile düşmeyen kelimelerin okunduğu yer. Eylül'ün gölgesinde birisi yazdı. Eylül'ün gölgesinde bir yazdı. Ferit Edgü yazdı. Yalnızdı. Okuduk. Siz de dinlersiniz. Yalnızlık artık sessizlikten sensizliğe yakın. Hem de Eylül'ün gölgesinde.